Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kitty oynuyoruz ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Kitty'de Sec-, e, Secret Ending geldi üçüncü chapter'a. Birlikte bunu deneyeceğiz. Ama arkadaşlar size söylemem gereken bir şey var. E, bugün bir Brawl Stars videosu geldi. Gerçekten çok içime sinmedi. Daha güzel bir içerik bulmaya çalışıp daha güzel bir Brawl Stars videosu göndermeye çalışacağım. Onu şimdiden söyleyeyim. O konuda özür dilerim. Ee, o yüzden yanında ekstradan böyle bir video çekmek istedim. Şimdi Chapter üçte ben bir, iki, iki kere bitirmiştim. İlk bitirdiğimde süremiz on dört dakikaydı ama şu an süremiz on dakika ve Chapter üç ucu ucuna yetişse diyorum. Yetişse biz Secret Ending'i daha keşfetmeye nasıl şey kalacak? Şurada bir ikimiz var. Ee, yani bilmiyorum, birlikte bakacağız artık. Süre gerçekten on dakika, çok kısıtlı bir süre. Ee, Secret Ending'i yapıp üst, se, yani Chapter üçü bitirip üstüne Secret Ending'i bitirmeye vakit kalmayabilir. Umarım kalır. Hah, bak şurada bizim lockpick'imiz. Bunu alalım. Kitty elinde neyle kovalıyor lan öyle?
Spatula.
Spatula ne alaka ya? Boks eldiveninin yeşilini takmış ucuna. Geçirecek kafamıza.
Spatula'ya benziyor.
Ne spatula? Ahmet sen spatula.
Ama spatula eşyası var.
Ahmet bir gidiyor.
Size.
Ama spatula neye bastım ha şuraya? Burada benzin burada spawn oluyordu. Nerede? Neyse. Hallederiz. Burada sayılar var şu an ama e, buraya, ha bak buraya bir kablo gerekiyor. Ve şey gerekiyor. Sen niye geliyorsun? Ayıp ya. Onu alacağız.
Gerek yok sana.
Aynen, senin gelmene gerek yok. Gerçekten biz işimizi kendimiz halledebiliriz. Biz büyüdük artık Ahmet. Şunu koy şuraya. Ee, burada levye var. Hemen bu levye ile şurayı açıyorum. O gelene kadar aslında girerdim de. Burada bir kasa gelmiş. Ha, sen orada kal ha. Allah. Şimdi bu bir yerde daha gerekiyor bize. Ee, şurada gerekiyor. Oraya gidelim. Ondan sonra şu levyede burada gerekiyor. Orada gerekiyor. Ondan sonra bu ikisiyle işimiz bitecek. Çakmağı bulduk. Güzel. Ee, levyeyi niye bıraktım abi? Şuradan bakalım süre yetecek mi? Onda gerçekten biraz şüpheliyim. Şurada kablo var. Harika. Bu ikisini de bırakabiliriz buraya. Şimdi buraya bu iki şey gelecek. Ça-, bu kabloyu aldım. Kablonun yerini biliyorum artık. Şuradan ma-, çakma alalım. Tamam. Benzin burada. Ha, benzin alalım ilk. Çakmakla daha işimiz va-, işimiz yani çakmağa daha sıra var.
Benzinle işimizi ha, çakmak zaten şurası ama benzinin ta evin arkasına kadar götüreceğiz. Bu kabloyu da buraya bırakalım o sırada. Yani hızlı başladık aslında ama süre yine de çok sıkıntı ya. Bayağı kısıtlı. Baksana yedi buçuk dakikada biz şunu da alalım bu arada. Bitirsek de Secret Ending'i yapabilir miyiz onu bilmiyorum. Secret Ending'i de çünkü ben daha önce denemedim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şuraya bakacağım, ondan sonra havuza gideriz. Kitty buradaydı, bug'daydı. Çıkacak büyük ihtimal.
Bitkiyi alalım.
La!
Biz baktayız bu sefer.
Kaldırsana beni.
Birisi nereye gitti?
Gitsin boşver. Ot, ödüm patladı ya. Sen ne yapıyorsun orada hacı? Kırmızı anahtar burada, güzel.
Niye?
Bu Secret Ending için şunu, ha şurada kısa yol var direkt.
Niye buradan gidiyorsun ki?
Bunu bırakacağım hemen. Ne oldu?
O buranın mıydı?
Ne oldu? Allah korktum ha. Tövbe estağfurullah. Değişik şeyler oluyor orada, neyse.
Ağaç oluyor.
Olabilir.
Büyüyor.
Kabloyu niye bağladık oraya o zaman? Neyse hemen gidelim. Bu kırmızı ağaç ev miydi?
Elektrikli ağaç.
Yok, kırmızı neresiydi? Kırmızı burası.
Ağaç ev karşısı.
Kırmızı burası. Sonra şuraya gideceğiz. Orayı açtık, girmedik daha. Hemen bu ikisini oraya bırakalım. Ee, tamam ya, iyi, iyi gittik yine bence. Şunu bırakabiliriz. Bunu da takabiliriz. Tamam. Şimdi hemen şu tarafa doğru gidelim. Şunu alalım yolda. Buraya ne gelecek? Buraya iki tane değişik değişik şey gelecek. Değişik bir şey bulursak onlar demek ki orayadır. Biraz hızlı konuşuyorum belki, bilmiyorum ama yani yetiştirmeye çalışıyorum ben de. Bunu nereye götürecektim ben ya? Şunu alıyorum. Buraya bir şey gerek.
Ananas gerekiyor.
Aa, şuna salla. Ya da bir dakika. Şu mavi anahtarı bir şuraya koyuyorum. Hemen bunu gidip şuraya hangisi gerekiyordu? İkisinden bir, ikisi de takabiliriz. Eğer takmadıysak. Taktık mı oraya hiç?
Takmadık.
Takma. İkisini de buraya takalım. Sonra çakmak ve mavi anahtarı ama mavi anahtarı ya birini al, pardon. Bunu alalım. Tamam, bunu alalım.
Mavi anahtar var.
Ondan sonra mavi anahtarı alalım. Çakmak daha durabilir. Sıkıntı yok. Hemen gidelim. Aslında şu an bitişe bayağı yaklaştık. Bunu takacağım. Ardından ağaç evden şey alacağım. Buraya takacağım. Buradan öbür roketi alacağım. Çakma alıp getireceğim. Bitti. Yani Secret Ending. Oh!
Büyüdü.
Portakal ağacı oldu. Portakal ağacını şuraya, portakal, portakal mı artık neyse. Oraya takacağız. Tamam, harika. Şu an güzel gidiyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Bu sefer dediğim zaten.
Yeşil kulübeye gerekiyordu.
Şunu alalım. Tamam, güzel.
Bunu buraya takıyorum. Bunu alıyorum. Kitty nerede bu arada? Hala bug'da mı?
Bug'da.
Harika.
Oh, çok şanslıyız.
Çok da umurumda değil Kitty zaten de şu an. O orada oynasın. <laughs> Çok eğlenceli orası zaten. Bak şurayı açmamışız. Orada bir tane sayı var. Şu tepemizdeki şey düşmesin ha. Ne oldu? iki lazım.
Sayı.
iki artı beş yedi diyor. iki şurada. iki burada. iki, iki orada.
Büyük ihtimalle baltanın parçasını verecek.
Aynen bir şey verecek. Sonra bir şey daha soracak orada. Sürekli ikiyi al, al, almışken
Sonra üçü götüreceğiz. Sonra da dokuzu götüreceğiz.
üç, üç, beş, dokuz nerede? Hah bak neyse bunu da alalım da elimizde dursun. Büyük ihtimal bir şeyler soracak çünkü bize. Ne geldi? Aa!
Ah! Bu anahtar bayağı gerekiyordu. Görmüştüm.
Bu aynen bu anahtar bir yerlerde gerekiyor galiba.
Evdeydi.
dokuzu o zaman bırakıyorum. Çakmağı çakmamız lazım bizim bir an önce. Çakmağı harbiden çakmadık hala ha. Öyle böyle dedik de.
Çıkışı hazırlayalım da zaman az kalırsa çıkalım. Daha bir şeyler kazanalım.
Buraya bu gerekmiyor. Bu üst tarafa gerekiyor.
Dolap.
Galiba. Yok buraya balta gerekiyor.
Ha.
Yuh.
O alt kattaydı.
E, Kitty var orada. Kitty! Çık oradan lütfen.
Kitin olduğu yer.
Allah seni ne etmeye. Gel gel.
Ya.
Lan.
Gidiyordu. Ha, baltanın parçası.
Tamam, baltamın parçası var burada. Şurada başka bir şeye ihtiyacımız yok.
Şimdi orada mı bakta kaldı? Ama çıkar oradakilerden.
Bu balta parçasını nereye götüreceğiz onu bilmiyorum.
Ben şu ileride.
Ee, çakmağı alalım artık hemen. Çakmak çok gecikti.
İlerideydi.
Ha bak burada da bir şey var. Çakmağı çakalım sonra onu alalım. Sonra şurada bir yer var, oraya gidelim. Hadi bakalım ya, zaman azalıyor. İnşallah bunu gösterebilirim videoda. Kitty geliyor ama. Ama Kitty ayıp ya. Sen git orada oyna burada ya. Kitty'den zaman yetişmezse üzülürüm gerçekten. Kitty yüzünden olursa. Tamam, şuradaki çocuklar çıkacak şimdi. Bunu al hemen, bunu al, bas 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 bas.
Yine tavan mı kıracağız?
Çocuklar çıkıyor mu? Ha, çocuklar çıkıyor, güzel. Nerede? Burada. Ama bir yavaş ol ya.
Ha, şimdi baltayı alacağız bunları koyup.
Hiçbir şey olmadı.
Nasıl olacak?
Lan. Hah burada. Şimdi şuraya gideceğiz.
Uyur.
Ya, ama uyudu diyor Kitty, uyumuyor. Haksızlık bu. Bana ne, uyu.
Uyur birazdan.
Şş, şş, şş. Ne yapıyor bu ya?
Uyu.
Gel gel burada bak da kal şimdi. Bak yapma.
Bardak almayı da beceremiyor.
Aynen. Üst kata çıkmamız lazım. Sonra diğer...
Zaman bitiyor.
Oh. Bunu nereye götüreceğiz?
Nereye götüreceğimi bilmiyorum. <gasps> Ay korktum.
Çocukların evindeydi.
Bağırma.
Çocukların evindeydi. <laughs>
Ödüm patladı lan. Hadi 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 hadi. Çocukların evine geldik. Al bunu. Bunu. Acaba Secret Ending bununla mı bitiyor?
Olabilir.
Bu elimizdeyken Secret Ending bitiyordur. Bak çocuklarıyla ilgili bir şey zaten.
Aa.
Mesela ikinci stage'de Mickey fareydi, Mickey'nin eldiveniydi.
Hı. Birincisinde ördeği takmıştık.
Ama ördek neyle alakalı? Onu bilmiyoruz. Olsun ama olabilir. İnşallah budur.
Ah, koy onu. Eline al.
Elime almaya gerek.
Hah.
Secret Ending başarımı.
Uf.
Harika.
Yes.
Bakalım bu sefer ne farklı olacak arkadaşlar, size Secret Ending'i gösterdik. Yaparsınız umarım. Bak bunlar yoktu. Bu değişik değişik şeyler var. Orada dur diyor Kitty. Biz de ne diyeceğiz şimdi? Bir şey diyecek miyiz acaba? Hoppa, televizyonun üstüne atladık.
Hı.
Ha buradan aynen. Tam gidecekken televizyondan. Aa düştük. Normalde düşmüyorduk. Kaçıyorduk. Şimdi düştük bu sefer. Normalde arkadaşlar televizyondan girecekken Kitty geliyordu.
Ah. O kız, o kişi kal.
Bö diyor. Kitty ve Ferdi altmış beş olduğu yerde duruyor. Ha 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 diyor. Sonra kızı küstürüyoruz. Kız gidiyor. Normalde böyle değildi. Ee, bizi şey yapıyordu. Kitty kovalıyordu ta şu yeni stage'imize kadar. O etrafta uçan yeşil yeşil minik minik şeylerin ne olduğunu anlamadım. Anlayan varsa yorumlara yazsın. Bitti galiba. Kitty geri çıktı.
üç ve dokuz bir işe yaramadı ki.
Gülme aynen. O büyük ihtimal şey ya.
Rastgele.
iki, üç ya da dokuz gibi. Ben tekrar revenge ne demek bilmiyorum. Tekrar geleceğim mi? Bir şey yapacağım. Aa, Kitty'nin sopası. Ha. Oh, Kitty bayıldı.
Hiç değil.
Harika. Bu biz güleceğiz şimdi de bu ne?
Zaten.
<laughs> Üstüne basa basa geçtik. Gel ya, var ya bu hikaye böyle olmamalı ki.
Evet.
Gel gel düşmanım sen yanıma gel, yanıma gel. Seni özlerim düşmanım, canım düşmanım.
Acaba bir sonrakiyle Piggy ile mi savaşacaklar?
Bak Ahmet sen burayı görmüş müydün bilmiyorum. Şimdi burada ee, bu imparator şey diyor. Yani imparator ee, Pinky'yi suçluyor. P, e, Pinky kaçtı diye. Ondan sonra çünkü bunlar televizyon, evrenler arası televizyon gibi bir şey bunlar. Herkes kendi televizyonunda olması gerekiyormuş şeye göre, kurallarına göre. Ve Ee, nedir onun adı? Pinky de televizyondan çıktığı için yakalanıyor. Ve şimdi seni sileceğim diyor. Ondan sonra Pinky'yi burada siliyor. Acaba hikayenin devamında Pinky geri gelecek mi? Bunu bilmiyorum. Onları bana getir dedi en son televizyon imparatoru. Hikaye burada bitiyor galiba. Aynen, hikaye burada bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Secret Ending'imizi yaptık. Umarım e, yapamayanlar varsa buradan bakarak yapabilirler. E, ben multiplayer girmedim çünkü onlar bazen eşyaları alıyorlar, yerlerine götürmüyorlar ve adam kendilerinde saklıyorlar. Bu sefer hiç yapamıyoruz. Zaman az, ucu ucuna yetiyor aslında. O da biraz pratik yapınca olacak büyük ihtimal. Neyse. Video izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz.